Bu videoda sizinle kelebeğimizin kanatlarını, bu kısımda kullandığımız benekleri ve antenini öreceğiz. Baş kanatlarımızı yapmakla başlayalım. Sihirli halka. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne dolduruyoruz. İkinci sıramızda 6 tane arttırma yapacağız. Birinci arttırma, ikinci arttırma, üçüncü arttırma, dördüncü arttırma, beşinci arttırma ve altıncı arttırma. Üçüncü sıramızda bir sık iğne, bir adet arttırma yapacağız. Bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir adet arttırma. 6 defa tekrarlayarak sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi 4. ve 6. sıraya kadar 3 sıra boyunca 18 sık iğneyi düz bir şekilde öreceğiz. 3 sıra boyunca 18 sık iğneyi düz bir şekilde ördük. Bu parçadan 2 tane örüyoruz. Şu şekilde olacaklar. Bunları birleştireceğiz. İkinci parçayı da örüp birleştirip kanadımıza yapmaya devam edelim. İki parçamızı birleştirirken Şöyle batıp bir sık iğne, 2, 3, 4, 5. Birinci yaptığımız parça ve ikinci yaptığımız parça 18 18 olarak 36 sık iğneyi düz bir şekilde örüp iki parçayı birleştiriyoruz. 36 tane sık iğne yapıp iki tane parçamızı birleştirdik. Şimdi 8'den 11. sıraya kadar yine aynı şekilde 36 sık iğneyi düz olarak öreceğiz. 4 sıra boyunca 36 sık iğneyi düz bir şekilde örüyoruz. 4 sıra boyunca 36 sık iğneyi düz bir şekilde ördük. 12. sıramıza geçiyoruz. 12. sıramızda 4 adet sık iğne, 1 adet azaltma yapacağız. 2, 3, 4 sık iğne, 1 adet azaltma. 3, 4 sık iğne, 1 adet azaltma yaparak sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. 4 sık iğne, 1 adet azaltma yaparak 12. sıramızı da tamamladık. 13. sıramızda 3 sık iğne, 1 adet azaltma yapacağız. 1, 2, 3 sık iğne, 1 adet azaltma yapıyoruz.
3 sık iğne, bir adet azaltma yaparak 13. sıramızı da tamamladık. Bu sırada kanadımızın içini biraz elyafla dolduralım. Sonrasında doldurmak zor oluyor. İçine elyafla doldurduk. 14. sıramıza geçiyoruz. 14. sıramızda 2 tane sık iğne, bir adet azaltma yapacağız. 1, 2 sık iğne, bir adet azaltma yapıyoruz. 14. sıramızı da 2 tane sık iğne, bir adet azaltma yaparak tamamladık. 15, 16 ve 17. sıralarımızı 3 sıra boyunca 18 sık iğneyi düz bir şekilde örüyoruz. 17. sıramızı da tamamladık ve kanadımızı bu sırada tamamlamış oluyoruz. Şimdi gelip kanadımızın içerisini elyafla dolduralım. Sonrasında beneklerimizi yapıp şu kısımlara dikeceğiz. Şimdi kelebeğimizin kanatlarındaki benekleri yapalım. Beneği yapmak için sihirli halkamızın içerisine 5 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyoruz. İkinci sıramızda 5 tane arttırma yapacağız. Birinci arttırma, ikinci arttırma, üçüncü arttırma, dördüncü arttırma ve beşinci arttırma. Beneğimiz bu şekilde hazırlanıyor. CC ile bitiriyoruz. İpimizi uzun bırakıp kanadımıza şu kısma dikiyoruz.
Evet, beneklerimizi kanatlarımıza diktik. Şimdi sıra antende. Anten içinde istediğimiz bir rengi kullanabiliriz. Anten için yine sihirli halkamızın içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptık. Bu 6 sık iğneyi düz bir şekilde ikinci sıradan 9. sıraya kadar 6 sık iğne olarak öreceğiz. 8 sıra boyunca 6 sık iğneyi düz bir şekilde ördük. Antenimizi tamamladık. Şimdi yaptığımız antenleri ve kanatlarımızı kelebeğimize dikeceğiz. Şu başı kısmının üst kısımlarına antenlerimizi dikeceğiz. Şu şekilde olacak. Antenlerimizi baş kısmına diktik. Kanatlarımızı da ilk renge ortalayarak bu şekilde dikiyoruz.
Kelebek çıngırağımız hazır. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz.